Larry's Memorial Institute aman. Hadi bakalım.
Hey, that's pretty good.
Aslında Devour da takabilirdim. Yani e, güvenli bir spottaydı. Neyse o zaten obsesifimmiş. Bak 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 salaklara bak. Ondan siteyi gene aldık. Bö. Yalnız Ruin'im gene hemen gitmesi. Hiç değişmemiş yani. Hala. Ben oynadığımda millet çat diye buluyor. Bir de doktorun haritasındayız anasını satayım. Hop ödü patladı. Ondan stack kasıyorum ya sadece. Yap indir. Yalnız sen niye çıkıyorsun ki benim karşıma? Bö. Yarra yarra yarra. Aslında sloppy de takabilirdim. Vur abi şuna. Gel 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 gel. Bö. Bu build inanılmaz zevkli ya. Sınırsız üçten daha zevkli bu build. Şey yerine ya, Save the Best yerine Sloppy takabilirdim. Hı. Ya bence Epic mantıklı olanı yapıyor. Ücretsiz oyun vermek bayağı insanı çekiyor yani. Platformuna.
Yalnız hani hep adamın yanına geldiğimde fulleniyor, fullenmesi. Güzel hareket. Hı. Aldık gene Play with your foot'tan siteğimizi. Bunu ortaya asacağım. Şunu grableyebilir miyim lan? Kurtarmaya gelmese grablerdim. Gel. O sinirlendi. Saldı. Gel gel gel. Ananı sikeyim. Neyse, sıkıntı yok. Play with your food'um var. Bir level'da olduğumda. Gel. Şu an Iron Maiden görevini yapıyor olsaydım bitmişti ya. Yani o decisive'i atman iyi oldu. Artık yeni obsesifim o. Sen değilsin. Gel. Ulan yolu seçemedik. Ama ayıp. Hani gen bitirmek yasaktı? C e.
Grablemedim ya zaten bilerek. Yani adam bıraktı zaten de ben de bilerek grablemedim. Şeyden. Hmm, stack almak için. Aha, bize, oğlum bir de bayağı uzağa gösteriyor ha. Bak şimdi. Gel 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 gel. Hmm. Görüşürüz. Temiz maçtı o. Benim görevim ne? Ha, sekiz survivor öldürdü değil mi? Tamam, dört gitti. Bu kadar güçlü değil aslında ya. Ben add-on ve map'i ben kendim yani maçı kendime göre dizayn ettim, anladın mı yani? O yüzden bayağı O P oldum.